Merhabalar, bugün sizlere tarihte üç Haziran günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl bin doksan sekiz birinci Haçlı Seferi, sekiz ay süren kuşatma sonunda Antakya Haçlıların kontrolü altına girdi. Yıl bin sekiz yüz otuz dokuz Çin'in Humen limanında İngiliz tacirlerden ele geçirilen bir nokta iki milyon kilogram afyon Çinli yetkililerce imha edilince, Birleşik Krallık bunu bir savaş nedeni saydı ve böylelikle birinci Afyon Savaşı başlamış oldu. Yıl bin sekiz yüz seksen dokuz Kanada topraklarını bir okyanustan diğerine kadar kat eden Kanada Pasifik Demiryolu tamamlandı. Yıl bin sekiz yüz seksen dokuz dünyanın ilk uzun mesafeye elektrik taşıyan güç hattı tamamlandı. Willamette Falls'daki güç istasyonundan Portland, Oregon'un kent merkezine kadar olan hattın uzunluğu on dört mildi. Yıl bin sekiz yüz doksan iki İngiliz futbol takımı olan Liverpool kuruldu. Yıl bin dokuz yüz on iki İstanbul'un İshakpaşa semtinde çıkan yangında, bin yüz on bir ev, yüz on sekiz dükkan, altı cami, üç hamam ve beş okul kül oldu. Yıl bin dokuz yüz yirmi altı Emlak ve Eytam Bankası kuruldu. Yıl bin dokuz yüz kırk iki Midway Deniz Savaşı başladı. İki gün süren savaşta, Japonlar ağır kayıplar verdiler ve Japonların Pasifik'teki ilerleyişi durduruldu. Yıl bin dokuz yüz kırk sekiz Amasya'yı sel bastı, doksan iki kişi boğularak can verdi. Yıl bin dokuz yüz elli beş İstanbul'da Göksu'nun üzerinde yapılan Elmalı Barajı açıldı. Yıl bin dokuz yüz elli beş Messina Konferansı, Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun doğuşu. Yıl bin dokuz yüz elli yedi Türkiye Güreş Milli Takımı, serbest stilde Dünya Güreş Şampiyonu oldu. Yıl bin dokuz yüz altmış dört futbolun ordinaryüsü Lefter Küçükandonyadis, Fenerbahçe-Beşiktaş arasındaki jübile maçıyla futbola veda etti. Yıl bin dokuz yüz altmış beş Edward Higgins White, uzayda yürüyen ilk Amerikan oldu. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dört Yitzhak Rabin, İsrail'in yeni başbakanı oldu. Yıl bin dokuz yüz yetmiş altı Avrupa Komünizmi deyimi, ilk kez İtalyan Komünist Partisi lideri Enrico Berlinguer tarafından kullanıldı. Yıl bin dokuz yüz seksen dokuz Pekin'de Tiananmen Meydanı'ndaki büyük gösteriye asker müdahale etti, iki bin civarında öğrenci öldü. Yıl iki bin altı Karadağ kuruldu. Yıl iki bin on yedi İngiltere'nin Londra kentindeki Southwark bölgesinde, bir terör saldırısı düzenlendi. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.